Nüket, haberi duydun mu? Leyla'nın babası öldürülmüş.
Leyla kim?
Ya savcı Leyla.
Aa, niye? Neden öldürülmüş?
Bilmiyorum. Olay yerinde bir de oyuncak varmış.
Savcı Leyla'nın babası, oyuncakçı. Ne alaka ya?
Bilmiyorum Nüket, bilmiyorum. Araştırıyorlar işte.
Ki, şey, Kenan'la konuştun mu?
Kenan'a ulaşamadım. Herhalde Leyla'nın yanında.
Okey, detayları öğren. Diğer kanallar haberi girmiş mi?
Hayır, haber giren yok şu an ama bomba birazdan patlar. Ben bakacağım.
Ee, şey, haberdar et beni öğrendiklerinden.
Tamam, tamam.
Oyuncakçı. Leyla'nın babası. Nasıl ya?
Günaydın.
Selam, nasılsın?
İyi sen?
İyi diyelim, iyi olsun Yasemin.
<laughs> Hayırdır sabah sabah?
Ee, Yasemin'cim bir haber duydum da senin haberin yok galiba.
Yo. Ne olmuş?
Ee, Yasemin'cim, Leyla'nın babası.
Ne oldu Ekrem amcaya?
Ben çok üzgünüm ya.
Murat ne oldu?
Ee, şey... Ya bir şey yok, bir şey yok. Bir kaza geçirmiş de ben onu şey yapayım dedim, sana sorayım dedim acaba haberin var mı diye.
Ne? Ne? Ne kaza? Trafik kazası mı? A- a- arabada kalp krizi falan mı geçirdi?
Yok yok öyle değil.
Murat ne? Söyler misin bana ne olduğunu?
Neyse, benden duymasan da birazdan kanallardan duyacaksın zaten. Yasemin'cim, Leyla'nın babasını kaybettik.
Ne?
Ormanda ölü bulunmuş, yani öldürülmüş. Çok üzgünüm.
Nasıl ya?
Yani haber yeni geldi bize de.
Ne, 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 ne diyorsun Murat sen?
Bilmiyorum, bilmiyorum ya. Keşke bu haberi de ben vermeseydim sana yani.
Yani nerede şimdi? Leyla'nın haberi var mı bana?
Var var var.
Tamam.